Herkese merhaba. Burası Hatay. altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde meydana gelen depremde Hatay yerle bir oldu. Hatay medeniyetler şehri. Bu depremde Hatay ilimizle birlikte on ilimiz daha deprem nedeniyle yerle bir oldu. Ekranda Hatay'ın depremden sonraki yıkık halini görüyorsunuz. Böyle perişan bir hale geldi. Binlerce insanımızı kaybettik. Hepsine rahmet diliyorum. Bugünün unutulmaması gerektiğini düşündüğüm için Hatay'la başladım. Hatay bir il ismi olduğu için baş harfini büyük harfle yazdım. Büyük sesi tek basamaklı bir merdivene benziyor gördüğünüz gibi. Bu tek basamaklı merdiven büyük sesi. Bu da küçük sesi. Bakın bu da sandalyeye benziyor. Cümlemizin ilk harfi her zaman büyük harf olur biliyorsunuz. Ayrıca ülke isimlerini yazarken, şehir isimleri yazarken, insan isimlerini yazarken hep büyük harfle başlarız. Çünkü tek olan varlıklar özel isimdir. Özel isimler büyük harfle başlar. Sesiyle başlayan özel isim olmayan diğer kelimeler ise küçük harfle yazılır. Şimdi sesiyle kelimeler bulmaya çalışacağız. Önce Aşk Efsa'ya sorayım. Aşkefza, sesiyle ilgili kelimeler bulalım mı? Kelime bul.
Haçu.
Aferin sana.
Havai fişek.
Evet, havai fişek. Başka? <laughs>
Köpek.
Hayır, köpekte k çıkar.
Annem bak. Hav hav hav.
Aa, gerçekten köpek hav hav derken sesi çıkıyor ama Aşkefza sen köpek derken ben hiç onu öyle anlamamıştım. Aferin sana ya. Aşk Efsa'nın bulduğu kelimeleri buraya yazdım. Bakın bunlar küçük sesi. Buradaki sesinin önüne sesli harfler getirerek iki sesli kelimeler yapalım. A gelince ah, E gelince eh, O gelince oh. Şimdi bu sesli harfleri H sesinden sonra yazalım. Sesinden sonra A gelince H. Bakın bu küçük H sesiyle başlayan H hecesi. Bu da büyük H sesiyle başlayan H hecesi. Hayat, hatıra, hareket kelimelerine bakın. Hepsi H, H sesinin küçük harfiyle başlamış. Hatay, Hasan, Hakan derken bunlar büyük H sesiyle, harfiyle başlıyor. Çünkü Hatay bir şehir ismidir. Bu şehir tektir, bir tanedir. Aynısı yoktur. Onun için özel isimdir. Özel isimler her zaman büyük harfle başlar. Hasan ise insan ismidir. İnsan isimleri de tektir, özel isimdir. Mesela üç tane Hasan adında arkadaşınızı yan yana geçirsek hiçbirinin birbirine benzemediğini görürsünüz. O nedenle insan isimleri de özel isim olduğu için baş harfi büyük harfle yazılır. Hakan da insan ismi olduğu için onun da baş harfini büyük harfle yazdık. Şimdi de buradaki E harfini sesinden sonra yazıyoruz. Önce sonra E sesini çıkarıyoruz. H, hediye derken ilk hecemiz H hecesi oluyor. Şimdi buradaki O sesini H sesinden sonra getiriyoruz ve okuyoruz. Ho, ha, he, ho. Bu hecelerimizin yanına m, masalın m sesini getirelim. Bakalım hangi heceler oluşuyor. Birlikte okuyalım. Ham, hem, hom. Ham hecesinin yanına a getiriyoruz. Hama. Tekrar m sesi getiriyoruz. Hamam. Ha, ham. Hama, hamam. Burada yine ha hecesini görüyorsunuz. Yanına lalenin l sesini getiriyoruz. H hecesinin yanına l sesi gelince hal oluyor. Küçük l harfi, l sesi farklı şekillerde yazılabilir diye daha önceki videolarımda da belirtmiştim. İşte bu gördükleriniz ikisi de küçük l sesinin yazılış şekilleri. Hal hecesinin yanına a getiriyoruz. Hala. Yanına m getirelim. Halam. Tekrar a getirelim. Halama.
Ha, hal, hala, halam, halama. H hecesiyle devam edelim. Yanına ranza, rüya derken başta çıkan r sesini getirelim. Sesleri sırasıyla çıkararak okuyalım. Her. Bunun yanına da kalemin k sesini getirelim. Herk. Şimdi de eldivenin esini getirelim. Herke. Herkenin yanına da saatin s sesini getirelim. Herkes. Tekrar yanına e getirelim. Herkese. Herkese inanma. Bu bir cümle oldu. Baş harfini büyük harf yaptık. Sonuna nokta koyduk. Bu metini birlikte okuyalım. Başlığımız hata. Başlıklar büyük harflerle yazılır. Hata. İnsanlar hata yapabilir. Hata yapınca kabul etmek gerekir. Hatalarımızdan ders çıkarmalıyız. Tekrar aynı hatayı yapmamak için çok dikkatli olmalıyız. Arkadaşlar, hata yapmaktan korkmayalım. Cesaretli olalım. Ama yaptığımız hataları bu parçada anlatıldığı gibi kabul etmemiz gerek. Hatalar bize tecrübe kazandırır. Gördüklerimizi, duyduklarımızı, düşüncelerimizi, duygularımızı doğru yazabilmek için doğru hecelemek gerekir. Öyleyse ekranda gördüğümüz hata yapmaktan korkmayalım cümlesini hep birlikte heceleyerek yazalım. Bu cümlede üç tane kelime var. Birinci kelime hata, ikinci kelime yapmaktan, üçüncü kelime korkmayalım. Önce birinci kelimemiz olan hatayı heceliyoruz. Ha, ta. Kelimeler arasında mutlaka boşluk bırakmamız gerekiyor. Şimdi yapmaktan kelimesini heceliyoruz. Yap, mak, tan. Tekrar boşluk bırakıyoruz. Korkmayalım kelimesini heceliyoruz. Kork, ma, ya, lım. Hata yapmaktan korkmayın derken ben size şunu anlatmak istiyorum. Yanlış yazarım diye korkmayın. Yazın. Yanlış okurum diye korkmayın. Okuyun. Yanlış olsa ne olacak? Sonunda bu hatayı anlayıp düzelteceksiniz. Ama korkarsanız tekrar okumaya, tekrar yazmaya cesaretiniz olmaz. Hepinize sağlık, huzur, başarı, mutluluk diliyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.